Hocaefendi yaktığı ışığı yalnızca kendinde tutmadı. O ışığı etrafına da taşıdı. Siz sizi ihmal etseniz bile o sizi ihmal etmeyen bir gönül insanıydı. Onun tesiri sadece kelimelerinde değil, temas ettiği kalplerde, yön verdiği ruhlarda hissediliyordu. Talebeleri için bir öğretmen değil, bir rehber, onlar için bir baba ve bir mürşid-i kamil idi. Bu grubun ikinci konuşmacısı Muhammed Zahit Akkafa, İstanbul'da doğmuş ve Kazakistan'da büyümüş bir arkadaşımız. Gemi mühendisliği alanında lisansını bitiren Zahit, altı senedir Amerika'da yaşıyor ve yazılım mühendisi olarak çalışıyor. Kendisi sizlere bugün Hocaefendi'nin talebeleriyle olan ilişkisi ve mürşid-i kamil yönü konusunda sunum yapacak. Kendisini sahneye davet ediyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Ben bugün sizlere Hocaefendi'nin talebeleriyle olan insani ilişkilerinden bahsedeceğim ve sonra da Mürşid-i Kamil yönü ve talebe yetiştirmesinin önemine değineceğim inşallah. Hocaefendi'nin talebe yetiştirme serüveni altmış altı yılında başlıyor. Fakat e, ilahiyat öğrencileriyle İslam eserleri dersi görmeye seksen beş yılında başlıyor ve hayatının son yıllarına kadar devam ediyor. E, bu kırk yıllık süre zarfında sadece Türkiye'den değil, Mısır'dan, Azerbaycan'dan, Kazakistan'dan, Kırgızistan'dan e, talebeleri oluyor ve bu kırk yıllık sürede on beş tanesi kısa süreli olmak üzere yüz kırk sekiz tane talebe yetişiyor. E, ve biz bunu ders halkası olarak biliyoruz bugün. E, ben de bu ders halkasındaki talebeleriyle olan ilişkilerini, insani ilişkilerini üç ana başlık altında topladım. E, onlara baba şefkati ve yakınlığı, e, disiplin anlayışı ve onların hatalarına karşı affediciliği ve onlara maddi manevi destekleri. Son olarak da dediğim gibi Mürşid-i Kamil yönü ve talebe yetiştirmesinin önemine değineceğim inşallah. Ee, Hocaefendi'nin hocalığının liderliğinden, liderliğinde e, mürşitliğinden ayrılmıyordu ve bunun bir insanda e, bir araya gelmesi onun e, kemalinin boyutlarını oluşturuyordu. Hocaefendi'nin e, bu kemalinin boyutlarında dediğimiz zaman işte düşüncesi, aklı, duyguları, fiziki özellikleri ve karizması ister istemez aranıza bir mesafe koyuyordu. Fakat e, bu mesafeye rağmen e, siz Hocaefendi'ye hem çok yakın hissediyordunuz ve onun sizin e, fark, onun e, sizi fark ettiğini görüyordunuz, anlıyordunuz.
Ee, burada Altunizade ve Hocaefendi helva yoğururken bir görüntüsü var. E, Hoca Efendi'nin ilk dönem talebeleriyle olan yakınlığı daha böyle aynı mekanda yaşamalarına dayalıydı. E, aynı yerde yaşıyorlardı ve hani Hocaefendi orada oranın abisi, tabiri caizse hani idarecisi ve babası gibiydi. E, Hamdullah Öztürk abi bunu şöyle ifade ediyor. E, Hocaefendi ders halkası için çocuklarıyla arkadaşlık kurabilen şefkatli bir baba gibiydi diyor. E, son dönem talebeleriyle hem Hocaefendi ile talebelerin arasında yaş farkı olması, hem Hoca Efendi'nin sağlık şartları hem de hizmet gündemlerinin yoğunluğundan dolayı böyle bir yakınlık olmuyordu. Son dönem talebeleri Hocaefendi ile daha çok e, onu takip ederek yakınlık kuruyorlardı. Ona e, e, onunla yakınlık kuruyorlardı. Onu takip ediyorlardı ve Hocaefendi buna talebelerinde aynı yakınlığı fazlasıyla gösteriyordu. E, bu dönemde talebe, talebelerin ona teveccüh göstermesine misliyle karşılık veriyordu. E, tabii hani baba oğul, baba evlat ilişkisi dedik. Her babanın olduğu gibi, e, istediği gibi Hocaefendi de hani talebelerinin mürüvvetlerini görmek istiyordu ve onlara destek oluyordu bu konuda. Şöyle destek oluyordu, hani uygun gördüğü abilerin e, kelimeleriyle talebelerinin işte görüşmesine vesile oluyordu. Ama bunu bizatihi talebeleriyle görüşerek değil, e, perdedar abiler vesilesiyle yapıyordu. E, burada şöyle ilk dönem ve son dönem olarak düşünürsek şöyle bir fark var. İlk dönemde hizmet gündemleri çok yoğun olduğu için ve e, bir fazla mesai gerektirdiği için ilk dönem bazı talebelerinden Hocaefendi geç evlenmelerini istiyor. Bunların en başında da İsmail Büyükçelebi abi geliyor. E, hatta işte İsmail abinin babası birkaç kere Hoca Efendi'den hani İsmail abi evlendirmek için izin istediğinde hani Hocaefendi İsmail abiye serzenişte bulunuyor. Yani senin babanı seni evlendirmekten başka işi yok mu diye. Ee, İsmail abi bunun üzerine kırk yaşından sonra evleniyor ve Hocaefendi İsmail abinin mehrini sekiz kilim olarak kendisi veriyor. Ee, son dönemde ama böyle bir geç evlilik isteği yok. Hatta e, fıtratla kavga edilmez diyerek talebelerini erken evlenmeye e, teşvik ediyor. Hatta yirmi sekiz yaşında hala bekar olan bir talebesine de hani sen geç kaldın, ben evlilik yaşını daha erkene çektim diye ifade ediyor. E, talebelerin düğünlerine de mümkün olduğunca katılmaya çalışıyordu Hocaefendi ama daha ilerleyen zamanda sağlık koşullarından dolayı katılamayacağı zaman o nezaketen e, belirtiyordu bunu ve düğün davetiyelerini bir süre masasında tutuyordu talebelerin, onlara e, verdiği değeri göstermek için.
Hocaefendi'nin disiplin anlayışı ve hatalara karşı affediciliği. Hocaefendi talebelerinde kıvama çok önem veriyordu. E, talebelerinden, bu ders halkalarına katılan talebelerinden e, İslam alemi, dünyanın e, çok uzun yıllardır problemi olan e, imansızlığa çözüm olmalarını üretiyordu. Ve bu derslerden kıvam alamamalarını, yani bu ne demek? E, bu derslerin hayatlarına, tavırlarına e, etki etmemesi, namazlarına etki etmemesiydi. E, hatta bu doğrultuda bir günü bir önceki günle aynı olan ve bunu bir hafta devam ettiren talebelerinden de celalleniyordu. E, Cemal Türk abi, Hocaefendi'nin bu tabirini şöyle ifade ediyor. Hocaefendi aslında fevkalade idealist ama bir o kadar da realist bir insandı diyor. E, talebelerinden e, çıtayı çok yükseğe koyuyordu talebeleri için ve onlar o çıtaya yükselsin diye uğraşıyordu. Onlara yön gösteriyordu, yol gösteriyordu. E, talebelerin içinden bir Abdülkadir Geylani, İmam Rabbani, e, İmam Gazali çıksın istiyordu ve onları teşvik ediyordu bu konuda. E, tabii talebelerini bu yönde göremediği zaman da bazı e, onları çizgiye getirmek için tepkileri oluyordu. Hocaefendi'nin disiplin anlayışı, disiplini Hocaefendi vakarıyla sağlıyordu ve şunu söylüyordu disiplinle alakalı: disiplin sertlikten değil, e, takipten gelir diyordu. Ve hani talebeleri kendilerine bir vazife verildiği zaman Hocaefendi'nin bunun takibini yapacağını biliyorlardı e, ve hemen o işe dört elle sarılıyorlardı. Hocaefendi için yeni başlayan bir işin e, vaktinde başlayıp e, geciktirilmeden bitirilmesi önemliydi. E, burada Hocaefendi hatasına şahit olduğu bir talebesine e, direkt doğrudan onları mahcup etmemek için lafı değiştiriyordu ve e, başka bir meseleye geçiyordu. Hani hiçbir zaman e, talebelerinden birinin hatasıyla kendi bilgisini onları mahcup etmemek için karşı karşıya getirmiyordu. Bunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı gibi bu e, meseleleri e, sohbetlerde, derslerde genele hitap edecek şekilde değerlendiriyordu. Zaten ilgili talebe bunu üstüne alınıyordu. E, bazen de perdedar abiler vesilesiyle talebelere iletiliyordu. E, bunu da şuradan biliyoruz. Kendisi e, derslere çok önem veriyordu Hocaefendi. Ve hani o ders halkasına yeni katılan talebeler olduğu zaman bazen derslere geç kalma gibi durumları oluyordu. Burada da Hocaefendi yine bu perdedar, abi, perdedar abiler vesilesiyle hani arkadaşlara söylesek derse vaktinde gelseler diye ilettiriyordu. Burada Hocaefendi'nin derslere verdiği önemi de şöyle e, örneklendirebiliriz. Son dönem talebelerinden Hakan Faruk abi e, bir gün işte soğuk algınlığına yakalanıyor ve dersi kaçırıyor. Ertesi gün Hocaefendi ona hani neden gelmediğini sorunca o da hastaydım gelemedim diyor. Hocaefendi de ona ben de hastayım ama derslere geliyorum şeklinde cevap veriyor. Ee, Burada disiplin anlayışında e, şuna da değinmek istiyorum. E, Hocaefendi ilk talebe yetiştirmeye başladığında dediğimiz gibi seksenli yıllardı ve orada e, o dönem dayak eğitimin bir parçasıydı. E, Hocaefendi'nin de bu dönemde, ilk idareciliğe başladığı dönemde bir iki öğrencisine vurduğunu duyduk. Ama e, sonrasında hani burada Hocaefendi'nin kendini yenilemesini örnek olarak e, verirsek bunu, Hocaefendi bu yaptığı bu uygulamanın e, doğru olmadığını, doğru bir yöntem olmadığına karar verip e, o talebelerinden özür diliyor, helallik diliyor ve onların e, gönlünü hoş ediyor. Onlara e, gönlünü almak için de böyle bir saka, sadaka babında bir hani destekte bulunuyor. Hatta şöyle bir örnek var. E, Suat Yıldırım Hoca e, anlatıyor. E, çok fazla derslerden kaçan iki talebesini bir gün odasına çağırıyor ve onların eline birer sopa veriyor ve onlara diyor ki e, ben sizi yetiştiremedim, e, bu sopayla beni dövün diyor. E, talebeleri de tabii çok duygulanıyorlar ve ağlıyorlar ve ondan sonra hani bu mesele onları çok etkiliyor ve bir daha derslerden kaçmıyorlar. Ee, Hasan abinin de daha önceki sunumlarda bahsettiği gibi bazen de Hocaefendi talebelerini evlerine gönderiyordu. Fakat bu onları uzaklaştırmak için değil, hani onların hatalarını görüp e, daha böyle kıvamlı bir şekilde e, kendilerine çeki düzen verip geri gelmeleri için yapılan bir uygulamaydı. Ve Hocaefendi bu şekilde talebeleri geri geldiği zaman e, onlara e, Hocaefendi, talebeleri Hoca Efendi'nin takdirini kazanıyorlardı. Hocaefendi'nin tabii talebelerine olan maddi manevi destekleri dedik. Burada Hocaefendi e, Cemal Türk abi bunu şöyle ifade ediyor, özetliyor. Siz sizi ihmal edebilirsiniz ama Hocaefendi sizi ihmal etmez. E, burada e, sadece talebeleriyle değil, talebelerin ailelerinin dertleriyle de çok ilgili Hocaefendi. E, mesela İsmail abi yine ailesi ziyarete geliyor bir gün kendisini ve o dönem İsmail abinin evi çok darda. Hani nereden borç alsam da hani aileme e, yardımcı olabilsem, ağırlayabilsem diye düşünürken Hocaefendi kendisini çağırıyor ve diyor ki hani ailen gelmiş ziyarete, ihtiyacın vardır diyor ve ona bir hani yardımda bulunuyor kullanması için. Aynı şekilde babasının taziye işlemleri için Türkiye'ye gitmesi gerektiğinde de kendisini o günün e, uçak bileti fiyatının iki katı kadar bir destekte bulunuyor. Hani İsmail abi bunu istememesine rağmen hani sen bunu al yanında bulunsun şeklinde hani veriyor ve İsmail abi nitekim Türkiye'ye gittiğinde tekrardan o işlemlerden, o misafir ağırlamaktan eli dara düşüyor ve Hoca Efendi'nin fazladan verdiği o parayı kullanıyor.
E, burada aynı şekilde Hamdullah Öztürk abi o e, yirmi sekiz Şubat döneminde çok e, bunaldığı bir dönemde, stres yaşadığı bir dönemde e, Ramazan Umresi'ne gitmek istiyor ama yok yani durumu. Hani borç alır giderim düşüncesi var. Hoca Efendi'den izin almak için yanına gittiğinde hani Hoca Efendi onun o bunalmışlığını, stresini hissediyor ve onu hani kendisi gönderiyor Ramazan Umresi'ne ve hani hem umresini karşılıyor hem de ona bütün ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde destek oluyor. Aynı şekilde e, Muzaffer abi ağır bir rahatsızlık yaşadığı bir dönemde hani ne yaparız, tanıdığımız doktor vardır, hani benim ismimle git deriz ama Hoca Efendi böyle yapmıyor. Kendisi bizzat onu Ankara'ya o alanda uzman e, doktora götürüyor. E, Cemal Türk abinin e, eşi çok ağır bir rahatsızlığa yakalanıyor. E, Hoca Efendi kendisini arıyor, hastalık hakkında bilgi alıyor, tedaviyle alakalı, tedavi süreciyle alakalı bilgi alıyor. E, ve hani bu konuşmadan birkaç ay sonra Cemal abi Endonezya'ya bir hizmet programı için çağrıldığında hani Hoca Efendi'den gitmek için arıyor, izin alıyor. Hoca Efendi orada diyor ki yani eşinizin tedavi süreci ne olacak diyor yani hani bu süreçte. E, o tedaviyi aksatmadan gidebilirsiniz diyor. Yani hani tedaviyi aksatmayın diyor. Ona o, o koşulla müsaade ediyor. E, aynı, aynı şekilde İsmail abinin babası e, prostat rahatsızlığı var ve onunla alakalı bir tedavi görüyor. Ve Hoca Efendi çok uzun yıllar bunu takip ediyor. Her seferinde soruyor ne oldu, eski sağlığına kavuşuldu, kavuşabildi mi şeklinde. Abisi de e, yirmi küsur yıl önce sadece bir gün menisküs tedavisi görmek için geldi, geldiğinde oraya yurtta kalırken sadece bir gün kalıyor, şahit oluyor Hoca Efendi ve yirmi yıl sonra bir sohbette İsmail abiye hani kardeşinizin menisküsü ne oldu, iyileşti mi, sağlığına kavuşabildi mi şeklinde takibini yapıyor bunun. E, ve Hoca Efendi bunları e, bir vazife olarak görüyor ve unutuyor. Bunu da şuradan biliyoruz. Kendisine teşekkür eden bir talebesine şu cevabı veriyor. Bir şey hatırlamıyorum ama ne yaptıysam vazifem olduğu için yapmıştımdır diyor. Burada da Hoca Efendi bir grup talebesiyle beraber doksan sekiz yılı e, Ahmet Kurucan abi var, e, Mehmet Ali Şengül abi, Osman Şimşek abi, e, Ali, Ali Ünal abi orada. Sanırım burada görüyoruz. Hoca Efendi'nin Mürşid-i Kamil yönü ve talebe yetiştirmesinin önemi dedik. E, Hoca Efendi halkın nazarında kendisini sıfırlayarak yaşıyordu. E, ama e, fevkalade tevazulu ve insanlardan bir insan ol düsturuna göre yaşıyordu ve aynı zamanda İslami yaşantısında bir o kadar ciddi ve hassastı. Yani Hoca Efendi'nin e, sohbetlerinde tebessüm ettiğini görmüşüzdür ya da dinleyenleri e, biraz canlandırmak için e, Fıkralar anlattığını duymuşuzdur. Ama kesinlikle yani hiç kimse Hocaefendi'yi kendini kaybederek güldüğünü görmemiştir. Ee, kul hakkına da çok dikkat ediyordu Hocaefendi. Ta Kestane Pazarı döneminde oradayken e, talebelerin hakkı olduğu için parasını dahi verip oradaki yemeklerden yemiyordu talebelerin hakkı olduğu için. E, bununla alakalı Nurettin İyigören abinin şöyle bir anısı var. Kendisi ortaokul üçüncü sınıftayken e, dershanede kalıyor ve abiler onun üzüm alması için gönderiyorlar bakkala dışarıya. O da üzümü alıp dönerken babasının dükkanına uğruyor. Ve orada ilk defa Hocaefendi ile tanışıyor. Üzümlerden Hocaefendi ikram ediyor. Hocaefendi istemiyor, nazikçe reddediyor. Fakat sonra Nurettin abi, ya hocam bu talebelerin parasıyla alındı, helaldir, yiyebilirsiniz diye söylediğinde gene reddediyor, istemiyor. Sonra Hoca Efendi'nin vefatından birkaç sene kadar sonra önce e, Nurettin abi kendisini ziyarete geldiğinde Hocaefendi ona, hani Nurettin Bey o zaman üzümlerden neden yememiştim biliyor musunuz diye. Hani onlar talebenin parasıyla alınmıştı ve talebenin hakkıydı diyerek e, neden reddettiğini söylüyor. E, Hoca Efendi'nin e, talebe yetiştirmesinin önemi de, hani Hocaefendi talebe yetiştirmekten sohbetlerinde sıkça bahsediyor. Biz de bunu e, cemaatlerin büyümesi ve istikametlerini, istikametini koruyabilmeleri üzerinden yorumlayabiliriz. E, bu kadar e, hayatın içine yayılmış ve genişlemiş bir hareketin e, istikametini koruyabilmesi için hareketin dini temellerini bilen insanlara ihtiyaç olduğu tartışılmazdır. Dolayısıyla Hocaefendi bu açıdan da Hoca Efendi'nin Kur'an ve sünneti bilen, e, pırlantaları ve risaleleri Kur'an ve sünnet ışığında yorumlayabilen insanlar yetiştirmesinin e, yetiştirmesi de çok ehemmiyetlidir. E, son dönem talebelerinden Hakan Faruk abinin ifade ettiği gibi Hoca Efendi'nin farkı yaktığı ışığı etrafına yayabilmesindeydi. E, ve Hocaefendi e, bu ışığın bugünü değil geleceği aydınlatmasını istiyordu, düşünüyordu. E, bu açıdan da bu işin altında oturan e, bizler de e, aslında o sabrın, o adanmışlığın ve o engin e, insani derinliğin birer mirasçılarıyız. E, ve bu mirasçılar olarak da bize düşen Hoca Efendi'nin tesirinin sadece sözlerinde değil, e, dokunduğu gönüllerde de olduğunu unutmadan e, sabrı, e, şefkati bir yöntem, vefayı bir karakter, disiplini de bir denge olarak e, hayatımıza yansıtıp e, Hoca Efendi'nin yaktığı ışığı bir daha ileriye taşımak olmalı olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Saygılar Selçuk Hocam.
Olsun. Teşekkür ederiz. Muhammed kardeş çok güzel anlattın. Tabii şimdi e, talebe olma şeyine ben ilkokul beşte Hocaefendi'nin seksen ihtilalinden üç ay önce falan vaazına götürdüler abiler, Allah razı olsun. O zaman e, kafama koydum dedim senin taleben olacağım diye. Ondan sonra İmam Hatip'e gittim. Başka okullar önüme kondu. Ondan sonra ilahiyatı tercih ettim. Başka okullara gittik. Tabii Hocaefendi önümüze belge koydu. Dedi ki beşinci katta kalacaklar. Bunu imzalamanız lazım. Cemal abi geldi. Şöyle bir listeye baktım. Hiç ayrılmamak üzere ilelebet kitap okuma diyor. Hani bizim üç sene beş sene sonra hani medeni hayata teehhül ederiz falan. Ondan sonra her gece ilk, bir günlük kaza namazı, pazartesi perşembe oruçları, ondan sonra spor. E, kaldığımız oda gelin odası gibi olacak. Normal bir oda istemiyor. Tertemiz vesaire. E, artık imzaladık. Ama tabii canımız çıkıyor. Bu arada e, Avrupa e, şey şampiyonu, e, tekvando şampiyonu bir abi de sabah sporu yaptırıyor. Şimdi gece teheccüde kaldırıyor şu an saat üçte. Ondan sonra e, sabah namazı, hocam uzun. Hoca tesbihat ayrılmıyor. Yarım saat sonra sabah dualarını okuyor ayrıca ekstradan. Ondan sonra e, bize spor alıyorlar. Karateci Abdullah abi eşleştirmelerde çok başarılı değil. Bana üç mislin bir abiyi veriyor. Sırt sırta şey yapacak. O beni uçuruyor havaya. Ben kaldıramıyorum yani. Tabii bir ay sonra isyan ettik biz. Hocam dedik ki dayanamıyoruz. Çünkü banyo almamız lazım. Ondan sonra geleceğiz, kahvaltı yapacağız. Ondan sonra bir de ders. Zaten on bire doğru bizim gidiyorduk. Benim elimden çok kitap düştü yani. Allah'tan Hocaefendi bir şey demiyordu. Uyuklamayla. Tabii bu arada pazartesi, perşembe orucu tutuyoruz. Hocaefendi hasta tabii. Biz oruç tutuyoruz. Hocaefendi kahveyi şöyle bir içişi var. Sütlü kahve geliyor. Diye biz içimiz gidiyor. Sonra bize bakıyor. Sizin sevabınızı arttırayım diyor. <laughs> Espri de yapıyor. Şimdi çok tatlı bir şey. Ben anne babamı çok severim. Herkes gibi ama delicesine severim. Ama orada anne babamdan çok daha sıcak bir insan gördüm. Çünkü o bize dinimizi öğretmişti. Çok hatıra var. Bir iki tanesini söyleyip geçeyim. Benim askerlik biraz zor geçti. Yani bir yıl dağlarda falan yaşadım. Tabii böyle zorluk çeken insanlar psikolojik olarak onu anlatmak isterler. Kimse sormuyor bana. Yani şimdi inanır mısınız ya kimden duydu, nasıl öğrendi? Hoca efendi gel dedi, sen dedi şöyle askerlik yapmışsın dedi. Sonra dedi sen benim dedi yedek subay olan tek talebemsin. Gel elbiseni bir giy gel dedi bana. Allah ben böyle içim bittim yani. Çünkü hiç kimse ya bir anlatalım şimdi mesela bir sürü zorluk yaşıyor arkadaşlar. Hapse girenler oluyor. Dinleyelim yani. Bir dinleyelim adam bir rahatlasın, bir anlatsın yaşadıklarını. Sonra yirmi bir Temmuz'a bilet almışlar. Benim haberim yok. İşten çıkarıldık holdingden. Ondan sonra iki ay falan evdeyim ben. Bu arada benim bana bilet almışlar. Hocam yayınlarını sen sun raporu dediler. Hocam yayın evi kapandı, ne yapacaksan yap diye raporunu bana verdi. Sunmamı istediler takip ettiğim için. Neyse biz karar verdik, çıktık ama altı günde altı kilo verdim ben. Korkunç. Twitter'da kafa kesen şeyler, paylaşımlar. Üç gün evden dışarı çıkamadım. Psikolojikmen çöktüm. İki saat uyuyabiliyorum.
İnanır mısınız bana Amerika'ya gittiğimde hoş geldin diyen tek bir kişi oldu. Hocaefendi. Gel dedi, hoş geldin dedi. Büyük zatlardan da gelip şu kadar sene gidemeyenler vardır. Seneyi şimdi söylemeyeceğim. Ondan sonra dedi ki gel dedi sana Kur'an açtı. Bana Kur'an'dan tefe bak dedi sana hicret ayeti çıktı. Devamlı beni teselli etti. O kadar. Ben hiç kimseyi de burada kınamıyorum. Çünkü herkes şaşkındı. Herkes bitmişti yani hakikaten. Ama Hocaefendi dağılmamıştı. Dolayısıyla Hocaefendi gerçekten yani dinini çok mükemmel bir şekilde yaşayan örnek bir rol oynadı. Ee, Emine Hanım'a uyarsa hani gitti demeyin diyor. Kendisi biraz önce gitmişti ama başlangıçta göremedim kendisini. Ee, şimdi netice itibariyle e, hepimiz burada bir e, rol alıyoruz. Şunu da ilave edip bitireyim, roman konusu çok kısa. Ee, Hocaefendi tabii roman okurdu kaçak falan diye. E, doğru okurdu ama hani o derslerini yetiştiriyordu. Mesela böyle bir kitap okuma aşkı çılgıncaydı Hocaefendi. Hatta o dedi ki ben dedi bütün dedi Türkiye'deki bütün kütüphanelerdeki kitapları okuyup kenarlarına not düşmek hayalim vardı. Çılgınca hayalleri vardı Hocaefendi. Çok dehşet kitap okurdu. Okuyamadığı zaman özetlettirirdi vesaire. Romanda okurdu ancak şöyle dedi. Mesela bir talebesinden bir tanesine gece yarısı baktı bir ışıkta roman okuyor. Balzac, Vadideki Zambak. Aldı dedi ki ben dedi bunu sana özetleyeyim dedi. Ben onları okuduğum zaman dedi her gece dedi kabirleri dolaşıp Yasin okuyordum dedi. Her gece şu kadar namaz kılıyordum vesaire dedi. Şimdi Efendimizin en büyük sıfatı nedir? Bana göre Kur'an'da Efendimizin en büyük sıfatı ümmi oluşudur. Ümmi ne demek? Onun öğretmeni Allah'tır. Dolayısıyla dünyadaki her şeyi bilebilirsiniz ama bize ait her şeyi bildikten sonra bilmek daha güvenli bir yolculuk olabilir. Çünkü roman insanı açar, bir sürü fikri alırsınız ama o fikirlere karşılık verecek entelektüel birikiminiz yoksa o dünyalar alır sizi götürür. İşte Amerika ideal yutan ülke diyorum ben buraya. Gelen kaybolmuş, gelen kaybolmuş, gelen kaybolmuş. Dolayısıyla Hocaefendi'yi bu iki yönüyle, yani o içinde yaşadığı o e, enginlikler, okyanuslara açılmış ancak onun o içinde o Kur'an'la irtibatı, yani o ümmilik, o entelektüellik ki bana göre en büyük entelektüellik ümmiliktir yani. Hiçbir düşünceden etkilenmeden berrak, tertemiz, ilahi bilginin ışığında. Dolayısıyla Hocaefendi e, bir edebiyatçı olarak, bir romancı olarak veya bir şey olarak bilinmek istemedi ama o, ben dünya edebiyatını taradım. Türkiye'deki en güçlü yazarları bulup okudum. Hepsini iyi okuyamadım ama okuduğum kadar Hoca Efendi'nin editörlüğünü yaparken dedim ya ben çok basit kalıyorum yani burada. Hoca Efendi'nin çok ciddi üst entelektüel seviyesinde, edebiyat seviyesinde gördüğümde onu dine hizmet eden bir konumda gördüm. O kimliği öyle. Yani o edebiyatı, o gücü, o aldığı şeyi dünya edebiyatından Allah için kullanmış bir insan. O yönüyle öne çıkması çok önemli yani. Uzattım ama bilerek uzattım yani, kusura bakmayın.
Çok değerli anlar. Teşekkür ederim.